Gençlik Rüzgarı'nda neredeyiz? Tabii ki sevgili doktorumuz Melih Bey'in yanındayız. Yine çok şık, yine çok hoş, güler yüzüyle karşımızda. Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Çok iyiyim. Siz de çok iyi görünüyorsunuz.
Evet, yalnız değiliz.
Şahsine genç hanımefendi. Soyadı Genç.
Evet.
Gençlik rüzgarında.
Gençlik Rüzgarı çok uygun oldu.
<laughs> Evet.
Şimdi çok e, karmaşık bir tedaviye ihtiyacı var kendisinin. Çok erken yaşta e, ilk diş kaybından sonra
Evet. İlk dişimi on altı yaşında bir diş, diş çektirdim. Daha sonra hep dişçilerdeyim. Yıllardır en az on defa e, diş yaptırdım.
bunun e, şöyle bir açıklaması olabilir. Çiğneme sistemi çok de bir denge üzerinde. Eğer bir diş bile olsa, eğer hayati bir yerde bir diş kaybı olursa bütün sistem bozulabiliyor. Şimdi bütün sistem bozulup çiğneme sisteminin rehabilitasyon ihtiyacı doğduğunda, ortopedik instabilite meydana geldiğinde, yani stabil olan bir kapanış kaybolduğunda biz ne kadar diş yapsak o pozisyonda başarılı olamıyoruz.
Bir de her yapılan dişte orijinal dişimiz de küçüldükçe
Evet.
Tabii artık
küçülüyor. Başka problemler de oluyor değil mi? Sizin ne durumda?
Tabii tabii tabii. Çok kötü diş etlerim falan.
Oo.
Çok kötü şu anda.
şimdi bütün sistem bozulmuş. Yıllar içerisinde böyle bir kemik yapısı deforme olmuş, eklem yapısı deforme olmuş, dikey boyutu düşmüş.
Bozuldu. Aynen.
Buna bağlı olarak omurga bozukluğu meydana gelmiş.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi ne gibi şikayetlerimiz var?
Ee, sağ tarafımı iki yıl önce yaptırdım. Hiçbir gün kullanamadım. Hala kullanamıyorum.
Ama yani şikayet ağrı gibi
Sadece solla kullanıyorum.
Ne yapıyor onu kullanamıyor?
semptom olarak mesela tamam
Batıyor. Batıyor ve yara oluyor altta.
o dişlerden ötürü.
Kanamaya başlıyor.
Evet.
Şimdi bu, bunun yarattığı sizin üzerinizde mesela bir takım geri kalan vücudunuzda neler yaşatıyor size bu?
Ee, zaten boyun ağrısı. Geceleri hiç düzgün bir uyku uyuyamıyorum. Sürekli boyunda ağrı, yastıkla bir o tarafa bir bu tarafa baş ağrısı.
Baş ağrısı var.
Son zamanlarda artık bilemiyorum. Ee, sol ayağıma kadar bir ağrı.
Şimdi bu yıllar boyu o vücuda aşırı yük bindiği için ve bu diş yapısında da bir
Omurga.
Evet,
yapısıyla da bir ilişkili gördüğümüz bir şey. Şimdi biz aslında ne yapmamız lazım? Diş yapmadan evvel ortopedik stabilite sağlamamız lazım. Ortopedik stabiliteyi nasıl sağlıyorduk? Bir takım plaklar yaparak, splintlerle çeneyi doğru konumuna getirerek, doğru dikey boyutu alarak.
evet,
Şimdi onu yapmak istesek, tabii fizyoterapi şart.
Burada fizyoterapi desteği de sanıyorum gerekiyor.
evet.
Ta ayağa kadar vurmuş çünkü.
Biz önce diş yapmadan önce hastamızın e, konforunu arttıracak, ağrılarını geçirecek ortopedik noktaya gelmek istiyoruz. O noktayı bulduktan sonra diş yaparsak çok daha verimli olacak. Ancak başka bir sorun daha var. Burada hastamızın e, görüntüleri var. Hastamızın dişleri de artık üzerine herhangi bir şekilde bir plaka yapılacak. Yani dengeli bir kapanış verecek yapıdan çıkmış.
Diş yok değil mi? Oh.
Bütün kemikler erimiş, kemik kaybı, şu ön bölgede ciddi lezyonlar. Mesela bakalım defektler, sarkmalar, boşluklar, havada duran, bakın şu diş mesela havada duruyor. Alt çenesinde bir dayanak kalmamış. Arkada zaten diş yok. Şimdi ben bir plak yapmak istiyorum ama yapamayacağım.
E, bir yandan da dişlerde e, üzerinde yeni bir protez yapmak gibi bir e, sağlam bir şey yok.
Yapacak bir iş alan yok.
Şimdi böyle durumlarda biz implantlardan yararlanıyoruz. Dental implantlardan. Günümüzde artık dental implantları bu gibi durumlarda bizim immediat yükleme dediğimiz çenelerde artık kullanılmaz hale gelmiş dişleri tamamen uzaklaştırıp hemen o anda, aynı anda, aynı seansta onların yerine bütün çeneyi fikse edebileceğimiz dört ya da altı tane implant yerleştiriyoruz ve onun üzerine hemen bir protez koyuyoruz.
Evet.
Bunu bir kere de mi yapıyorsunuz?
Bir kere de yapıyoruz aynı gün. Onu yaptığımız anda o stabil olan bir iki çenede de bir yapı oluyor.
Çok güzel.
İşte o yapının üzerine bir e, splint inşa ettiğimizde biz yine kapanışı ortopedik olarak düzeltebiliyoruz. E peki bunu yapabilir miyiz? Bu sefer de evet, bunu yapmalıyız. Ancak bu sefer de bakıyoruz implant yapılacak kemik yok.
Evet.
Hayda.
Şimdi implantı yapabilmemiz için altta sağlam bir kemik yapısı olması lazım.
Hocam.
Çünkü kemik, kemiğin içine yapıyoruz implantları.
Evet, burada durum ne?
Ve çevre dokulara çok yakın, sinirlere çok yakın, çok ince kemikler kalmış. Defektler var, erimiş, erimeler var. Dolayısıyla bizim çok iyi hesaplamamız lazım.
Evet.
Belki alternatif implantlar var. Uzun implantlar, böyle ta elmacık kemiğine kadar giden zigoma implantları dediğimiz ya da kemiğin etrafına sardığımız kişiye özel üretilen implantlar var ama biz dental implantları, standart implantları burada uygulayabiliyor muyuz önce? Çünkü onlar daha başarı oranı yüksek olan implant seçenekleri. Baktığımız zaman çok limitlerde, sinir dokusuna çok yakın olduğumuz yerlerde orada çok hassas ve dikkatli böyle milimetrik çalışma yapmamız lazım. Bunu yapabiliyoruz teknoloji sayesinde.
Teknolojiyle yapıyorsun.
Evet.
Evet, bir tomografi üzerinde implantı konumlandırıyoruz önce. Görüntü, üç boyutlu bir görüntüde. O, o konumlandırdığımız implantı bir e, navigasyon sistemi tanıyor.
Hı hı.
Size böyle bir takım sensörler bağlıyoruz ve bizim el aletimizin üzerinde de sensörümüz. Bizim noktasal olarak milimetrik şekilde implantı hangi noktadan yerleştireceğimizi ve nereye kadar ilerleyip nerede durmamız gerektiğini söylüyor.
Çok güzel.
Dolayısıyla biz tam istediğimiz yere, tam planladığımız yere hiç fazla ilerlemeden, sağa sola sapmadan tam doğru noktaya hedefe on ikiden vuruş yaparak doğru implantı koyabiliyoruz. Şimdi bu hesabı yaptığımız zaman sizin e, yani tedavinizde bu tip implantları yapabildiğimizi gördük biz. Dolayısıyla böyle bir yoldan e, bu tip cihazları kullanarak navigasyon sistemiyle implantların konumunu belirleyip o implantları yerleştirir yerleştirmez üstünde bir baza gibi bir altyapı şeklinde protez yapacak e, bir hazırlığımız olacak ve onun da üzerine bir splint yapacağız yine, bir plak.
Çok güzel.
Bakar mısın?
Bir bu iyileşme süresince de yaklaşık o ilk taktığımız protezler, hemen implantları yerleştirdiğimizde taktığımız protezler geçici oluyor.
Güzel, aynı anda.
Onu e, bir araç olarak kullanacağız. O sizin daimi dişiniz olmayacak çünkü alttaki diş etleriniz tam iyileştiğinde diş etiyle uyumsuzluklar olabileceği gibi bir de biz onu diş yüzeyini birbiriyle çiğneme yüzeyini plak şeklinde yapacağız ki bir sizin fizyoterapi sürecinde, bizim ortopedik stabilite sağlama sürecinde o bize yardımcı olacak.
Anlıyorum.
Siz bu süreci bizimle e, sık sık bizi ziyaret ederek <laughs> atlatacaksınız.
Evet. Evet. Hep birlikte.
Her şey iyileştiğinde, semptomlarınız, rahatsızlıklarınız, ağrılarınız geçtiğinde de artık bu sanıyorum bir dört ila altı ay sürecek.
İnşallah.
Ee, belki sizde bu ortopedik stabilite daha uzun sürebilir.
Kurtulayım.
Onu sağladığımızda da bu sefer daimi dişi ideal pozisyonda yapmış olacağız. Yani işin içinde implant tedavisi var. Bunu hemen yükleyici bir şekilde protez yapmak var.
Evet, o çok güzel.
Bunun üzerine bir e, bir splint tedavisi ve ortopedik tedavi, çene ortopedisi
Full. Her şey bir arada yani.
Her şey, evet, o güzel.
yapmak var. E, öte yandan şimdi bu yapacağımız sistemin bize avantajı, normalde birkaç yıl önce olsa yapacağımız şey bu kemik olmayan yere önce kemik yapmak oluyordu. Önce kemik.
Hı. Ben de onu merak ettim.
Ama onlar işte şöyle, şunu unutmayalım ki bizim hastalarımız bizden Seray Hanım diş istiyor.
Bu deyince.
İmplant istemiyor. Yani hastaların dişe ihtiyacı var, sağlıklı çiğneme ihtiyacı var.
Ve hızlı oluyor. Burada çözüm daha hızlı anladığım
Evet.
Biz en hızlı şekilde hastaya diş vermenin yolunu buluyorsak, biz hastaya implant yapacağız diye implant yapmak için kemik yapacağız falan, bu süreç böyle aylar yıllar alıyor.
kadarıyla.
Evet.
Oysa ki burada hemen bir günde size çiğneme fonksiyonunu geri kazandıracak şekilde protez yapabiliyoruz.
Çok güzel.
Planlamamız bunun üzerine. Yakın zamanda umarım bu işlemler için bir, bir uzun uzun birlikte olacağız.
İnşallah. <laughs> Bekliyorum inşallah.
Hocam ben de sizden şunu istiyorum. Bu alette bunu da bir gösterin izleyicilerimize.
Navigasyon sistemi, evet, onun
Ee, bunu evet ekibimizle bunu bir göstermenizi sonra rica ediyorum.
yakın yakın çekimle onu bir anlatmaya çalışayım. İmplant yapımında bazen anatomik oluşumlara çok yakın olduğumuzda çok dikkatli şekilde implant yerleştirmek durumunda kalıyoruz. Çünkü anatomik oluşumlara eğer zarar verecek olursak kalıcı hasarlar meydana getirebiliriz. Bunun için çeşitli yöntemler var. Bir tanesi de navigasyon sistemiyle implantın yerleştirilmesi. Daha önce hastanın görüntüleri ve tomografisi üzerinden yaptığımız planlamaya göre bir hastayı koltuğa alıp onun üzerine sensörleri yerleştirdiğimizde elimizdeki el aletinin e, ekranda görüldüğü gibi hedef tahtası gibi hangi noktadan e, içeri doğru implantı yerleştireceğimizi bize gösteriyor açısını. Farklı açılara gittiğimiz zaman bakın kırmızıya dönüyor zaten. Dolayısıyla tam noktasından doğru noktaya, doğru planladığımız noktaya implantımızı yerleştirmeye başladığımızda bize aynı zamanda bir e, İmplantın konumunu içeriye doğru ne kadar ilerleyeceğimizi, sinire yaklaşıp yaklaşmadığımızı ve ne noktada durmamız gerektiği konusunda da bilgi verdiği için bu navigasyon sistemiyle yapılmış olan implantlarda güvenli alanda kalmak ve implantı en ideal konumda konumlandırmak mümkün olabiliyor. Ve bu dijital teknolojiler ve yazılımlar sayesinde artık günümüzde güvenle hastalara zarar verecek şekilde ya da bir e, geri dönüşü olmayan bir hasar açacak şekilde e, yanlışlardan koruyarak en ideal konuma, en sağlıklı ve en doğru implantı yerleştirmemizde bize yardımcı olan bu teknolojileri güvenle kullanıyoruz. Bu teknolojiler diş hekimliğinde gitgide gelişmekte. Artık zamanla insan eline de ihtiyaç duymayan robotik şekilde implantın da yerleştirilmesi şeklinde de çalışmalar var. Ama günümüzde biz implantı doğru konuma, anatomik oluşumlara zarar vermeyecek şekilde en doğru implantı en doğru noktaya yerleştirecek şekilde bize yol gösteren böyle teknolojileri de zaman zaman zor vakalarda güvenle kullanıyoruz.
Ağzınıza sağlık diyoruz ve Gençlik Rüzgarı devam ediyor.